Evet, bugün pazar. Paris doksan dördüncü bölge. Güney taraflarında, Valanton bölgesinde. Şurası yeni cami olacak. Şurada Paşa Grill. Retişuri Excellence diyor. Türkler burada tekstil satıyorlar. Burası berberimiz. Turkuaz Kuaför. Carrefour. Şu arkada Testi Kebap. Yanında Ali Baba Kebap. Şurada Ali Baba Kebap. Dönerci. Ondan sonra şu tarafta da cami olarak kullanılan bir bina. Ve yanında yemek marketi, Türk marketi. Şurada şöyle göstereyim. Genelde pazar günü dinlenme günü. Fransız marketlerin mağazalarının çoğu kapalı. Ya da pazar günü öğlen on iki veya on dörde kadar açık oluyor çoğusu. Pazar günü Avrupa'da dinlenme günü. Evet, videolarıma bakıp beğenmeden kaçanları görüyorum. Instagram'ı kapatırım ha. Bakıyorsanız beğenin lütfen. Yeni bir influencer doğuyor.